Sevgili seyirciler, bir spor, bir spor, bir kulüp, bir kentin kimliğidir. Yani bir kent marka- markalaşacaksa, bir kent cazibe merkezi olacaksa, bir kent tanıtılacaksa nerede, neyle başlamalı?
Spordan.
Sporla başlamalıdır. Tabii Ardahan Spor oldukça mücadele veriyor ama kendi yağıyla kavruluyor. İnan yoksulluklar içerisinde mü- müthiş başarılar elde ediyor. Yani büyük takımlara ödenek, yapılan ödeneklerin yüzde binde biri yapılmış olsa inan şunu biliyorum, Serhat Ar- Ardahan Spor yani ikinci lige ve birinci lige çıkacak kadar güçlü bir takımdır. Yokluklar, yoksulluğun kuşattığı bir spor gerçekten. Son dönemlerde halk müzik sanatçımız, iş adamımız yani Murat Gökdemir aynı zamanda Ardafet'in de Kültür Sanat e, Komisyon'dan sorumlu genel başkan yardımcısı. Fakat içi sızlamıştır. Bu duyumdan sonra gitmiş kulüp başkanı olmuştur. E, bir sürü yatırım yapmıştır. Şu anda ayağa kaldırıyor. Gelmiş burada yine Kars Ardahan'ıdır tanıtım günlerinde şey açmıştır. Yani spora destek istiyor. Ya özellikle Arda, Serhat Ardahan Spor'a destek istiyor. Duygularını alacağız. Efendim hoş geldiniz.
Şimdi öncelikle ben size çok teşekkür ediyorum. Bu mütevaziliğinizden dolayı, bu memleket sevdalısından dolayı. Ayrıca e, bugünkü bu programımızı milyonlarca, bir milyon Ardahanlı'ya ulaştıracağınız için biz de şanslı hissediyoruz kendimizi. Onun için size ve ekibinize çok çok teşekkür ediyorum. Bizim duayen bir gazetecimizsin, kıymetlisin. E, Mustafa Küpeli deyince biz Ardahan halkı, bırakın Serhat illeri e, bilir, biliriz sizi. E, emeklerinizden dolayı, başta Serhat Ardahan Spor ve diğer kültürlerimize verdiğiniz emeklerden dolayı şahsım ve tüm Ardahan halkı için size çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle ki Mustafa Bey, şimdi Ardahan Spor bugün bütün Ardahanların bilmesi gerekiyor ki seksen bir vilayette üçüncü yüzü görmeyen tek şehir, tek kulüp Serhat Ardahan Spor'dur. Bu bütün Ardahanlar için çok büyük bir ayıptır. Hepimizin bir ayıbıdır. Bunun tarifi olmaz, bunun tarifi içimi yüreğimi sızlatıyor. Bugün siyaside kaderine terk edilmiş, ekonomide kaderine terk edilmiş, sivil toplum örgütlerinde kaderine terk edilmiş, e, fabrika, buna benzer birçok şey sayabilirim. Siyasetçi değilim. Şimdi bu insanlar bunu farklı yorumlarlar diye, çünkü bunlar siyasetçilerimizin konuşacağı şeylerdir ama nedense belirli gladyolar tarafından, belirli emperyal, emperyalizm tarafından bunlar yönetiliyor. Bu şehir için bir tehlikedir. Bir şehrin gelecek nesili için büyük bir tehlikedir. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Karsspor'la biz maç yapıyoruz, sanki iki kutuplaşmış bir ülke gibiyiz. Bu tohumlar iyi değil. Biz bunları kaldıracağız. Bu olmaz böyle bir şey.
Her ne kadar siyasi olarak bu plakalar ayrılsa da biz bu coğrafyanın çocuklarıyız. Biz bu lokasyonda büyümüşüz. Bunlar eğer siyasetçiler, sivil toplum örgütleri, iş insanları bunları el atmasa yarın nereye gideceğini de hesabını yapsınlar. Şuna geleyim. Serhat Ardahan Spor Kulübü olarak biz şu anda kulübümüzün hiçbir şeyi yokken, bir çay kaşığı yokken biz yirmi iki tane lisanslı futbolcu transfer etmişiz. Stada yakın tesis almışız. Futbolcularımızın yedi yirmi dört konaklamasını, yemesini, içmesini tahsis ediyoruz. Dört tane antrenör. Başkanım hoş geldin. Ama bazı kalemşörler vardır, sitenzederek söylüyorum, otururlar. on senedir adam memlekete uğrayıp bir çay içmemiş. Tabiri caizse bir kilo kaşar ya da peynir ya da manavda bir kilo elma almamış ama orada yazıp bize küfür ediyor. Ya sen bir kere senin kendine hayrın yok. Senin memlekete hayrın yok. Senin o yazı yazman bir kere etik değildir. Sevgili kardeşim, bir tek sen Ardahanlı değilsin. Ardahan bir mi ve bu arma bir milyon Ardahanlı'nındır. Murat Gökdemir'in değil. Ama siz buna sahip çıkmadığınız gibi biz işimizi bırakacağız, gücümüzü bırakacağız. Ekonomi dengelerimizi bozacağız. Huzurumuzdan, maneviyatımızdan, birçok şeylerden fedakarlık yapacağız. Gideceğiz İstanbul'dan çıkıp memlekete gidip şehrimize katkıda bulunacağız. Çıkıp arkamızda kalemşörlük yapıp bir de küfür edeceksiniz.
Hedefleri neler? Onlar olacak.
Hedeflerimiz, hedeflerimiz hep birlikte. Bakın bu benimle olacak bir iş değil. Yönetimdeki sevgili as başkanımız Hilmi Topçu'nun da çok çok kıymetli bir yatırımı var. Oğlu bizim kulübümüzde, düşünebiliyor musunuz? Ee, milyonlarca lira para vermiş, oğlun da kulübe hibe etmiş ve ilk on birde değişmeyen bir futbolcu. Ama bunlar bizimle bitmiyor. Bizim hedeflerimiz hep birlikte omuz omuza verip Serhat Ardahan Spor'u üçüncü lige taşımak. Bu da benimle sınırlı olursa inanın bana sezon sonu siz bana küfür edeceksiniz. Ben de çıkıp sizi şehri halka şikayet edeceğim.
Herkese de destek bekliyoruz.
Hepinizi şikayet edeceğim. Ardahanlara özellikle siyasetçileri, dernekçileri, sivil toplum örgütlerini, e, bu çok önemlidir, iş insanlarına dahil tüm Ardahanlara şikayet edeceğim, bunu da bilesiniz.
O zaman herkesten destek bekliyoruz.
Seçimden seçime gelip Ardahan'da milletle kucaklaşıp yarın milleti unutmaya benzemez bu arma hepimizin onurudur. Bu arma hepimizindir. Bu arma benim değil. Ben bu armanın küçük bir parçasıyım. Gelin omuz omuza verelim. Gelin kardeş kardeşiz, zaten kardeşiz. Ama biz bunu Biz bunu eylemde, söylemde değil, uygulamada yapalım Sayın Küpeli. Biz böyle olursak başarı gelir. Biz böyle olmasak
O zaman biz de bütün Ardahanlara diyoruz. Şu andaki sizin seslenişinizi, mesajlarınızı biz çok iyi aldık. Zaman zaman gazetelerimize de yazacağız. Bu spor, bu kulüp herkesin, bütün Ardahanlarındır.
tabii ki de öyle.
Bütün Ardahanlar destek sunmalıdır.
Yani birincisi şunu da bir söyleyeyim.
O zaman bir kampanya başlatalım.
Özür dilerim, şunu da söyleyeyim. Serhat Ardahan Spor Kulübü siyasi rantın döndüğü bir yer değildir. Serhat Ardahan Spor Kulübü'nde ideolojisi ne olursa olsun, düşüncesi, mezhebi, meşrefi ne olursa olsun, siyasi düşüncesi ne olursa olsun bu kulübün hiç yakından uzaktan bağlantısı yoktur. Çünkü Serhat Ardahan Kulübü bir milyon Ardahanlı'nındır.
O zaman bir kampanya başlatıyorum. Kaşgar T V olarak, Serhat Birikim T V olarak, Serhat Birikim Gazetesi olarak birinci altını ben başlıyorum. Herkes bir kart. Bugün bir, yani bir geline takılır ya bir kart.
Evet.
bin altı yüz lira falan diyorlar. Ben başlatıyorum. <coughs> Lütfen herkes bir kart eğer bağışlarsa biz yani bu sezonu atlatırız.
Sahibinize, şehrinize, takımınıza, değerlerinize, kültürlerinize sahip çıktığınız gibi kulübünüze de sahip çıkın. Hep birlikte bu yola alalım. Hep birlikte geleceğe gidelim. Mustafa Kemal Atatürk daima ileri demiş.
Evet.
Biz de daima ileri gidelim.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. İyi ki büyüğüm.